Dün Ümit Özdağ'la konuştum. Profesör Ümit Özdağ'la. Şimdi Zafer Partisi'nin lideri ya. Kaygıları var, kuşkuları var Suriyeliler konusunda. Ümit Özdağ hocanın kaygısı neydi? Bakın. Bu seçimlerde, yani önümüzdeki seçimlerde Türk halkının desteğini kaybeden Erdoğan'ın vatandaşlık vererek Suriyeli oylarıyla seçim kazanmak gibi bir yola başvuracağı görülüyor. Bakın Ümit Özdağ buradan uyarıyor.
Zafer Partisi olarak bizim tespit edebildiğimiz şimdiye kadar en az 900 bin, tekrar ediyorum, en az 900 bin Suriyeli'ye vatandaşlık vermişler. Her gün yeni mahallede bir taksi durağından 50 vatandaş, Suriyeli aile Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'ne vatandaş olmaya gidiyor. Bu seçimlerde Türk halkının desteğini kaybeden Erdoğan'ın vatandaşlık vererek Suriyeli oylarıyla seçimi kazanmak gibi bir yola başvuracağı görülüyor. Bu Türk milletinin seçme ve seçilme özgürlüğünün ortadan kalkmasıdır. Suriyelilere vatandaşlık verilmesi seçim güvenliğinin ortadan kalkmasıdır. Bundan dolayı Zafer Partisi olarak önümüzdeki günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir yasa teklifi veriyoruz. Türk